Aha. Heh, yatırdım aşağı. Geliyorlar lan buraya.
Shutterstock Music.
Aha, bizimkini biri kovalıyor. Lan. Vurdum onu da. Heh, yatırdım onu. Evet arkadaşlar, oyun dünyasına hoş geldiniz. P U B G'ye devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ufak bir hatırlatma yapayım. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi başlayalım. Bir de maçı bulması sürüyor ya. Bazen çabuk buluyor, bazen zaman alıyor biraz. Niyeyse. Heh, atladık. Bu sefer becersek bari. Aslında kendi istediğim yere atlasam. Neyse. Bir üç beş kill alabilsek yine iyi olur da. Şimdi zor yani. Belli olmuyor. Bir anda ortalık karışıyor. Lan bu nereye atladı ya? Atladığı yere bak. Lan kaç kişi takip ediyoruz biz? Herkesin atladığı yere atladılar. Olaya bak. Dingil yine öleceğiz şimdi, o olacak ha.
كل واحد يلقط له اي سلاح يا جدعان دلوقتي، يلا بسرعة. نلقط اي سلاح.
Al atladığın yere bak.
اي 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 اي.
Oğlum burada silah mı var? Armut gibi indirecekler, o olacak. Lan nerede bunlar?
يا جدعان يا جدعان، اي حد يجي. كم واحد؟ تعال بسرعة، واحدة هنا دمها دمها زي زفت.
Herifin biri orada sanırım. Lan nereden vuruyor? Sıçtım ya. Gerizekalı dolan, gerizekalı gibi dolandım oradan. Bu gerizekalı bir şey de demek istemiyorum. Çık şundan ya, çık. Ne takipmiş arkadaş. Ölüp duruyoruz. Buraya niye yürüyemiyorum ben? Evet. Diğer bir maçtayız. Bakalım. Lan hepimiz bir kişiyi mi takip ediyoruz? Zaten biri ölmüş mü? Ne olmuş lan ona? İsmi niye öyle sönük görünüyor onun? Bizim bir adamın. Evet. Lan buraya da gelirler şimdi hemen. Acilen silah bulmamız lazım. Kimseyi takip etme dedik ama zorla takip ettirdi adam kendini. İn lan şu çatıya. Lan yere indim ben.
Hemen silahları şeyleri toplayayım. Uzi. Heh. Şuradan bineyim ben. Silah, taramalı, tabanca, ta Uzi muzi ne varsa hemen toplamam lazım acilen. Bizim adamlar tepede mi? Burayı lootluyorlar. İyi. Biraz zırh mı alayım kendime de. Hemen armut gibi inmeyelim dostlar. Heh. Şu medkit'i de al. Burada var mı başka acaba? İyice araştıralım. Aha biri var orada. Dur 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 dur. Nerede lan o? Aha birini gördüm. Laga bak. Adam var, gireyim hemen şuraya. Nerede lan? Adam nerede? Göremedim adamı ya. Bizim adam ileride. İndirdim onu. Pala mala. Dursun pala şimdilik. Şunu hemen seviye atlayabilirsem. Hı. Adam bulmam lazım. Acilen birini indirmem lazım. Kill sayımı arttırmam lazım. Daha yetmiş kişi hayattaymış. Adam bizim adam arabayla geliyor. Heh. Hadi çabuk çabuk çabuk. Var mı burada daha fazla adam? <laughs> Adam daha tepe sürüyor. Hadi hadi bin çabuk. Binsene dostum.
O bilmeyecek sanırım. Neyse koşsun bakalım. Şimdi burada hareket çok olur. Taramalıyı bir çekelim. Bir dakika. Aha. Bir dakika bir dakika. İt sıçtı ağzıma ya. Gerizekalı gibi ben niye takıldım orada ya? Takıldım orada salak gibi. Heh helal. Ben, ben salak gibi oynadım orada ya. Ekranım kararıyor. Salak gibi yattım ya. Hay ben. Tövbe tövbe. Adam arkadan pusu kurayım dedim. Adam bana kurdu pusuyu. Hem de iyi kurdu. Şuradan bir canı hemen fullleyelim. Sıçtı ağzıma hem de. Lan bir kill alamadım ya. Kill alacağız diye boku yiyeceğiz. Lan kim vuruyor yine? Bir bok göremiyorum. Hep adamlar uzakta. Şunu da doldursun hadi çabuk. Nerede lan bu adamlar? Ya ben göremiyorum. Aha biri var şurada.
Heh, yatırdım aşağı. Nerede lan bu? Heh, öldürdüm. Bir kill sonunda aldım ya. Kill alacağım alacağım diye yiyecektik ayvayı. Lan oğlum burada millet niye buraya geliyor? Dikkat çekici. O da çok ilginç. Bir enerji içeceği mi çaksam şöyle. Dik kafaya. Aha, birileri daha var orada. Nerede lan o herif? Aha, gördüm onu. Geliyorlar lan buraya. Bizden kimse kalmadı mı? Üç kişi mi daha? Nerede bu adamlar? Aha, bizimkini biri kovalıyor. Lan. Vurdum onu da. Herif dolanıyor orada. Dur dur dur, dibime mi geldi o? O bizim adam mı? Şu Uzi'yi bir çekmem lazım. Nerede bu herif? Alan daralıyor ya. Heh, yatırdım onu. İki kill. Eh, iyidir bu. Evet. Lan ben yattım bu sefer de, sıçtım ya, neyse. Üç kill aldım. Çık ya, boş ver bizim adamları. Takım arkadaşlarını falan. Neyse, olduğu kadar. Hiç birinci olamadım ama. iki üç kill aldık işte. Evet arkadaşlar, burada kalalım. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.